Okumayıp da cahil kalsaydım sen gibi romanı. Kimisi aşk dram, kimi gerilim falan, seninki neyin kafası?
Gelen gideni aratır, ah yarayı kanatır, feleğini sapıtır. Gözü gönlü kapanır, yaraya ilaç aranır, seninki neyin çabası? Anam bulur bana başka bir liman, sen git kıyıda dolan. Elimi sallasam ellisi zaten tutan olmuş kocaman. Kendini prenses sanır birileri, halt yesin kendileri. Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi nerede bilir kişi. Elini sallasa ellisiymiş, <laughs> hadi oradan. Ben yazarım roman, olursun figüran, boş yapma Oğuzhan. Anan bulsun başka bir liman, benim kafa rahat falan. Herkes sanar kendini büyük adam, seni gidi minik susam. Anan bulsun başka bir liman, benim kafa rahat falan. Herkes sanar kendini büyük adam, seni gidi minik susam. Sen yoluna ben yoluma, takmam seni koluma. Amanın bir de yüzük taksaydık, dert dertsiz başıma. Sen yoluna ben yoluma, takmam seni koluma. Amanın bir de yüzük taksaydık, dert dertsiz başıma. Piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa. Bestemizi bitirdik ve çaldık. Umarım Oğuzhan Uğur ve Babala ekibi de eğlenir. Bunu izleyince, görünce şarkının ismi Minik Susam. Çete konuğumuzdu. Bugün sevgili Oğuzhan Uğur'un hayat anlayışı tadında ve müzik tarzında beste yapacağız. Altyapı ile ilgili bir çalışma yaptım. Athena var, azıcık duman var, arabesk rock var, Grup Vitamin gibi de eğleneceğiz. Çünkü Hicaz yapmalıyız. Yapacaksak ilişki bazındaki eğlenceli modunu alacağız. Mesela buradaki ben ararsam meşgule atacağım. Ben eminim yavaş yavaş adapte oldukça gecenin ilerleyen dakikalarında siz de böyle kafanızda bir şeyler canlandıkça söz sözü açacak, fikir fikri doğuracak. Aslında şu an haberi yok. <laughs> Bizim karakterimiz ne yaparsa yapsın aldatılıyor mu olsun? <laughs> Melodiye göre de siz bir şeyler hissetmeye çalışın. Eğlenceli istiyorum arkadaşlar. Çok aşk. Aşırı aşk. Oğuzhan Uğur hikayede paylaşmış. Fan kulüp paylaştı. Onu gördüm. Teşekkür ederim sevgili Oğuzhan Uğur'un fanlarına. İnşallah bu gece sizleri mahcup etmeyeceğim. Yani ben söz konusunda o kadar iyi değilim ama sizin sayenizde inşallah güzel bir şey çıkaracağız. İnşallah çıkar. Valla çıkana kadar yayını kapatmam. Yemin ederim. Yani sabah 2'de olabilir, 3'te olabilir, 4'e kadar sürebilir. Ama çıkacak bir şeyi ben bu gece yürüyelim bir yerden. Oldu olmadı. Neyse biraz bir gelsin sözler. Ben etkileneceğim. Oğuzhan abi buradaysan selam. Bilmiyorum. Oğuzhan Uğur izliyor.
<laughs> Yok şu an o çekimleri vardır ya. İzliyor Oğuzhan abi şu an. Allah Allah. Yok ya. İzliyor, o söz yazsın. <laughs> Olur mu canım öyle? Nasıl? Ciddi misin? Aa, daha başlamadık besteye ama canlar.
Gerçek mi?
Gerçek. Aa, valla teşekkür ederim.
Bakalım.
Oğuzhan Uğur, eğer buradaysanız valla çok teşekkür ederim.
Bakıyorum şimdi.
Ben de sizin özel bir hayranınızım. Seni ve ekibini mahcup etmeyecek bir ürün çıkartırım. Yoksa kafayı yerim. <laughs> Öyle mi? Ay çok sevindim. İnşallah güzel bir şey çıkartırız. Ekipten kişiler buradaysa söz Babala TV'den söz geldi. Dur ben bunu alırım direkt.
Evet dedim ya.
O zaman şöyle yapalım. Sevgili Babala TV'nin ekibinden gelen sözle yürüyelim. Hep beraber yürüyelim. Bence 10 numara 5 yıldız olacak. <laughs> Babala TV'ninkini alayım tabii ki. Oğuzhan Uğur'un hayranlarına şöyle bir seslenişim var o zaman. Aranızda böyle bir cümlemiz var şimdi. Bu tarz sözlerle ilgilenen canlar varsa ve o kafayı benimle birlikte paylaşırsanız bir güzel bir beste çıkartalım bu gece. İnşallah kendisine de iletmek nasip olur bana bu gece ya da yarın. Valla şu an burada heyecanlandım. <laughs> Okumayıp da cahil kalsaydım senin gibi romanı. Beste olayımın ilki değil bu arada. Bu 6. canlı yayında beste olayı. Geçen yayında duman kafasıyla yaptık mesela. Ondan önce gelen sözlere ben direkt beste yaptım. Ve yaklaşık 3-4 saat sürdü. Şimdiden söyleyeyim canlar. Gripin aramızda. Gripin grubunun tarzında da beste yapalım bir gece. Ben bunu istiyorum. Çok güzel bir şey. Bugüne kadar sevdiğim insanların tarzlarında beste yapmak mükemmel bir şey olacak. Şimdi bunun devamına söz yazıyoruz arkadaşlar. Sordum herkese. Hepsinin dilinde tek bir cümle anlayamazsın. O aynı şey değil. Sabahlayacağız çünkü çok fazla güzel sözler de geliyor. Sendeki akıl böyle geri kaldık iyi oldu valla. Teşekkür ederim kendilerine. Açılışı Babala TV ile yapmak harika bir şey oldu ya. Yayına giriyorum direkt.
Evet yani aramıyorlar bile ismini. O yüzden çok şey.
Öyle mi?
Evet.
Ay ben mahcup oldum ya valla.
Çok hoş bir aile. Mahcup.
İnşallah böyle yüz yüze konuşmak da nasip olur derim dedim bile. Biz devam edelim bestemize. Bir yandan da işime de devam etmek istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. İzliyorsa ne mutlu. Oğuzhan Uğur'un kafasında söz yazan arkadaşları da bir görmüş olalım. <laughs> Çünkü çok kişi etkiledin.
Evet.
Çok kişinin o hayata bakış açısını tiye alarak değil, tiye alırken ciddiye de alma olayımızı çok etkilediğini söyleyebilirim. Ha, teşekkür ederim. İyi ki hayatımıza girdin. Besteye devam.
Devam.
Ne komedisi ne dramı. Hadi hayırlısı. Harikasınız.
Babala sana şey DM atmış.
Ufak bir tüyo yolladık Instagram'dan DM'nize. Çok özür dilerim.
Kapalı. <laughs> Tam kapatacağın zamanı buldum.
Dur. <laughs>
Hemen aç.
Aa vallahi bakıyorum hemen. Hah bağlandım.
Ya.
Tamam, Instagram'dan bakabilirim hocam. DM'ye geldim. Ay çok heyecanlandım.
Biz de çok merak ettik. Direkt Oğuzhan ses kaydı atmış.
Aa biz başladık. Oğuzhan hocam. Aa.
Okumayıp da cahil kalsaydım sen gibi romanı.
Kimisi aşk dram, kimi gerilim falan, seninki neyin kafası?
Çok güzel ya.
<laughs> Çok iyi. Tamam. Hazır gelmiş ya.
Yapılmıştı geldi.
Çok iyi. Allah'ım.
Biz yaptı.
Evet, ben sürpriz yapmayı düşünürken sevgili Oğuzhan Uğur'dan böyle bir sürpriz almak benim için daha da güzel oldu.
Evet. Evet.
Beraber bu şarkıyı bir bitirelim. Sevgili Oğuzhan Uğur bize güzel bir tüyo verdi. Dedi ki bak dedi, Altan dedi, bu besteyi sen böyle yap dedi. Senin yaptığın olmadı. <laughs> Ama bu da güzeldi ya. <laughs> Vallahi güzeldi. Bunu başka bestede kullanayım ben. Bunu bu gece bitireceğiz. Ben kafaya koydum. Kaç olursa olsun. Biz çekime devam, sabah ilk iş sonucu izliyoruz. İnşallah bitireceğiz gece. Yarın yollayayım. Güzel bir ürün çıkar. Sevgili Babala TV ve ekibine çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Yormayın, üzmeyin. Severek izliyoruz. Hatta izliyoruz severek. <laughs> Yani her şekilde izliyoruz. İnşallah sabaha görüşürüz.
Pinçe konuk olsun demişler senin için.
Ben ya konuk olmasam da olur.
Arkadaşlar.
Yani ne güzel oradaki çalsın söylesin yeter.
Evet.
Hepimize ait olsun bu sözler. Herkesin bir tuzu olsun. Çok güzel olur. Eğlenelim ya. Tabii yayınlarımda sürekli olan canların da bizimle beraber olması harika bir şey. Ben bunu bitireceğim. Ha ne olur belki yayında bir kişi kalır. Ama o bir kişiyle beraber olsun. Ben yine bir şekilde bitiririm. Ben story'de paylaşayım bunları. <laughs> Süper ya. Anlarsın yazdıklarımı mı olmadı. Yani yüzünü kara çıkartırsam vallahi utanır İstanbul'u terk ederim şu an.
Öyle deme. Öyle deme. O...
<laughs> Bu bir kalp yarası gibi Cemre, evet gibi. Gelen gideni aratır.
Valla
Bunu uyduracağız. Bence kitaptan çıkmalı. Örnek sayısını arttırmalı. Anlatabildim mi? Çünkü Oğuzhan Uğur'un en güzel olaylarından biri bu.
ne?
Bir konu hakkında 50 bin tane benzetme yapabiliyor.
Benzetme.
Kitaptan devam edersek biraz bence o zayıf kalır. Yüreğime bir şey kanatır, sızlatır, dalaşır. <laughs> Çok iyi ya.
Yüreğini anlatır.
Olabilecek her kelime geliyor ya. Süper eğlenceli.
Şey.
Dünyanın en güzel olayı bir mutfakta bir de tuvalette gerçekleşiyor. Gelen giden aratır, ah yarayı kanatır, feleğini sapıtır. Yine bir genele bir cümle atalım. Dikkat, tehlikeli madde tabelası astıracak tarzında bir söz olsun.
Dikkat tehlikeli.
Oo, gelen gideni aratır ah.
Gelen
Okuyorum şu an mesajlarınızı, o yüzden hangi cümleyi yakalarsam buna ona yürüyeceğim. Pışpışlıyoruz yani bak. Gözüm gönlüm kapanır, yaraya ilaç alınır ah. Yaraya ilaç alınır ah bu neyin çabası. Tıtın tırın. Ah bu neyin çabası. Bence bu da yürüyecek bak burada. Ben yine Rüyanın sözünü mü aldım? İnanın çok özür dilerim ama gerçekten ona bakmıyorum desem uymadı sanki. Uyduracağız. Ti'ye alma olayı. Yani kendi acısını ti'ye alıyor. Anama kaldım dur. Anama mı kaldı? <laughs> Anama mı kaldı? Anam bana dedi ki yavrum ne zaman evleneceksin? Elimi sallasam. Bunun devamına da girer sevgili Ezgi. Mert'in sözü de fena değildi orada. Sabaha kadar buradayız. Vallahi hakikaten ha. Ama önemli değil. Saat daha 2 ya. En kötü roman havası. Kendini çok özel sananlar. Sen git biraz da lim. Ben bulurum başka bir liman. Anam bulur başka. Aa, sen anam bulur bana başka bir liman. <laughs> Sen git kıyıda dolan.
Umursamıyor.
Heh, anamı kaldık ulan. <laughs> <laughs> Ben anlamam.
Gömlek yok.
Yazdığınız her şey kayıt altında arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben suç atarım üstümden, siz biliyorsunuz. Derim bak o yazdı. Deniz, Furkan, başka kim var? Abi ben yazmadım bak valla, onlar dediği için yaptı derim yani. Hani bir durum olursa ben ne desem boş, Oğuzhan al gitarı biraz dolan. Aa bak ne güzel yaptı.
Gibi aynen.
Sen zaten Toton'da kocaman. <laughs> Çok iyi. Allah'ım çok eğlenceli.
Çok hoş.
Belki hani bu olaydan sonra bir atışma yapalım isterseniz. Tabii ya. Oldu kocaman diyelim. Oldu Toton kocaman diyelim. Sonra bir hatun cevap versin buna. Güzel. Tamam Cemre, öyle yapıyoruz. İkinci cümle hatunun cevabı olacak buna. Tamam mı? <laughs> Kalsın böyle. Zaten Toton olmuş kocaman. Sen git ötede dolan. Sen git kıyıda dolan. Kıyıda iyi. Ondan sonra hatun da çok sağlam bir yanıt versin. Sonra sen yoluna ben yoluna diyen duruma gelelim. Ay boş konuşma Oğuzhan. <laughs> İyice sabaha döneriz ama Altan yazar Oğuzhan söyler, çok konuşma ulan. <laughs> Hayır şimdi babala ekibi arada bakacak, hala bitiremedim lan. <laughs> Aa, şöyle bir şey, yayını kapatmadan bitireceğim. Hedef bu. Kendisini prens sanıyor birileri. Alt yesin kendileri. Mındar desin ciğerci kedisi. Kendini prenses sanır birileri, halt yesin kendileri. Çıktı. Kendileri. Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi nerede bilir kişi. Kişi düzeltirim. Bence güzel. O kadarlık da eksikleri olsun. Kızın cevabından sonra arabesk'e bağlayalım. Aynen, Allah Allah Allah. <laughs> Hatun cevap veriyor. Elini sallasan ellisiymiş. Ne oldu anasının güzeli? Bak kız güzelmiş ya bu söz. Sevgili asistanım da gittiği için kahve içemiyorum şu an. Burada arabeske giriyoruz. Ha, sen yoluna ben yoluma, yeter artık kurcalama. Bu bestenin bir pişme aşamasıdır. Sonra ikinci aşama var. Düzene sokma aşaması var. O aşamadan sonra birazcık daha kendine gelir. Cümleler daha çok oturur ve daha sonra çok daha bir güzel iş. O sonra yapacağız ama onu. Şey yapalım şimdi. Arabesk bölümüne bir koyalım. Minik susam dedik. Minik sen yoluna ben yoluna, gelemem hiç huyuna, kla yorganla. Sen yoluna ben yoluma, takmam seni koluma. Oha. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Harikasınız ya. Vallahi harikasınız. Da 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 dan dan. Koluma bir de yüzük takacaktık. Düşman. Böylelikle Oğuzhan Uğur'un şarkılarındaki en çok hafızada kalan konular belli oldu. Amanın bir de yüzük taksa. Amanın bir de yüzük. Amanın da gireyim ya. <laughs> Amanın bir de yüzük taksaydık. Hı hı düşman başına. Hı hı hı. Eyvah boşu boşuna. Çağdaş'ın oldu. Yaşatmaz beni kaynana. Amanın bir de yüzük taksaydık. Davulcu gel buraya. Hoppa. Tum tum. Dertsiz başıma deneyebilir miyiz? Taksaydık sonra cuk cuk. Dertsiz başıma.
Vallahi süper ya. Sevgili Oğuzhan Uğur bitiriyoruz ama bilmiyorum beğenir mi beğenmez mi? Güzel çıktı. Şöyle bir şey. Şu an söz bitti. Melodilerimiz de tamam. Ne kaldı? Hiçbir şey. Sadece ezberleyip düzene sokup söylemek kaldı. Bu hale kadar getirdik. Minik Susam.
Okumayıp da cahil kalsaydım sen gibi romanı. Kimisi aşk dram, kimi gerilim falan, seninki neyin kafası?
Gelen gideni aratır, ah yarayı kanatır, feleğini sapıtır. Gözü gönlü kapanır, yaraya ilaç aranır, seninki neyin çabası? Anam bulur bana başka bir liman, sen git kıyıda dolan. Elimi sallasam ellisi zaten toton olmuş kocaman. Kendini prenses sanır birileri, halt yesin kendileri. Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi nerede bilir kişi. Elini sallasa ellisiymiş, <laughs> hadi oradan. Ben yazarım roman, olursun figüran, boş yapma Oğuzhan. Anan bulsun başka bir liman, benim kafa rahat falan. Herkes sanar kendini büyük adam, seni gidi minik susam. Anan bulsun başka bir liman, benim kafa rahat falan. Herkes sanar kendini büyük adam, seni gidi minik susam. Sen yoluna ben yoluma, takmam seni koluma. Amanın bir de yüzük taksaydık, dert dertsiz başıma. Sen yoluna ben yoluma, takmam seni koluma. Amanın bir de yüzük taksaydık, dert dertsiz başıma. Piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa. Sevgili Oğuzhan Uğur ve Babala ekibi, teşekkür ediyorum sizlere. Bestemizi bitirdik ve çaldık. Evet, bestenin adını ne yapıyoruz? Şu an herkes Minik Susam yazarsa adı bu oldu. Biz bize eğlendik. Umarım Oğuzhan Uğur ve Babala ekibi de eğlenir. Bunu izleyince, görünce şarkının ismi Minik Susam. Söz, müzik, beste, Babala Çetesi. Hadi herkese tatlı rüyalar. Canlarım benim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa, piri piri pam pi pam pi pam pa.
Çok ama çok teşekkür ederim sizlere. Çete konuğumuzdu.